Arkadaşlar herkese merhaba, nasılsınız? Bugün pazartesi, herkese güzel haftalar diliyorum. Hayırlı haftalar olsun hepinize inşallah. Geldik, etrafı topladık bugün arkadaşlar. Mercimek çorbası koyduk ocağa. Havuç koydum içine, biraz sebze, soğan. Ee, haşlama yapacağım bugün. Tavuk haşlama. Havuçlarını soydum. Ee, patatesleri doğradım. Tavukları yıkadım. Böyle devam edeceğiz. Çayımızı demledik. Pirinçlerimizi ısladık. Arkadaşlar. Tavuk haşlamaya böyle havuçlarımı hafif bir rengini vermesi için önceden koyuyorum. Sonra patatesler ve tavuklarını koyacağım. Bu şekilde. Pilavımızı yapacağız. Yanına ne gider? Salata gider ama e, salata yapmayacağım galiba. Bakalım yanına ne yapacağız. Arkadaşlar tavuklarını da attım. Patateslerini daha sonra atacağım. Çünkü patatesler dağılıyor çok piştiği zaman. Biraz e, sonra atacağım. Böyle ilk önce bir kavurur gibi yapıyorum. Direkt suyun içine atmıyorum. Daha e, güzel oluyor bu, bu şekilde. Bu arada sormadım galiba. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Ee, ben de biraz iyi sayılırım. Biraz enerjim düşük birkaç gündür. Galiba mevsim geçişi. Mevsim geçişlerinde biraz böyle oluyorum yani. Onun dışında şükür Allah'a. Mercimek çorbamız pişiyor. Mercimeği seviyorlar her zaman. Haftada bir kere mutlaka yapıyorum. Genelde hafta başlarına tavuk olduğu zaman dek düşürüyorum yani. Böyle bu şekilde, bu şekilde. Acaba tavuk haşlamanın yanına e, turşu olur mu sizce? Veya yoğurt mu koymam lazım pilavın yanına? Salata malzemeleri alınmadı, gelmedi daha siparişler. Bugün yetişmeyecek yani. Salata olurdu ama bakalım ne yapacağız yanına. Pilavımı da yapmaya başladım arkadaşlar. Pirinç yapıyorum genelde. Ee, bulgur, şehriye pilavı, e, makarna onları da yapıyorum ama ekseri pirinç pilavını tercih ediyorlar. Tavuklarımız kavruluyor.
Biraz sonra suyunu koyacağım. Suyunu koyduğum zaman yüzünde köpükler oluşacak. Bunları alacağız arkadaşlar. Patatesleri önce atmıyorum dediğim gibi ben. Çünkü patatesler e, dağılıyor. Çok piştiği zaman. Pilavımızı kavuruyoruz. Çorbamızın suyunu attık. Pilavımızın tuzunu daha önce de yaptık sizinle. Küp şeker atıyorum. Limon sıkıyorum. Çekirdek arkadaş düşünmediği için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tam dokuz bardak pirinç koydum buraya. iki yüz miligram e, bardaklarla. Bu ara biraz birkaç kişi eksik. Bagetimiz de aşağı yukarı kırk tane, yirmi kişi, kişi ortalama ikişer tane but, e, baget koyacağım. Bir ikişer patates, bir ikişer havuç tabaklarını böyle bu şekilde. Pilavımızın suyunu koyacağım. Şimdi biraz kapatayım, sonra devam edelim. Pilavımızın suyunu koyduk, ağzını kapattık. Ee, haşlamamıza da biraz su koyduk. Biraz sonra biraz daha koyacağım. Bu da devam ediyor. Çorbamız pişiyor. Arkadaşlar yeni pilav tencerem gelmiş. Sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel değil mi? Yani teflon ama çok güzel. Mor, mor renk severim. Tavalarımız geldi. Mutfak için yeniledik. Eskileri atacağız. Küçük kalan yemekleri koymak için, az kişi olduğu zaman ısıtmak için böyle bu şekilde.
Fiyatları da yazıyor ama kaç paraymış? iki bin dokuz yüz elli lira yazıyor. Böyle minik. Bunlar da çok güzel. Neymiş markası? Markasına bakamayacağım şimdi. Benim tencerem çok güzel. Yıkamadığım için bugün kullanmadım. Yıkayıp yarın kullanırım inşallah. Yarın tabii makarna yapmazsam, pilav yaparsam bu tencereyi kullanırım. Arkadaşlar haşlamamıza biraz pul biber, biraz da karabiber atacağım ama karabiber bir arkadaşa dokunuyor. Onun için karabiberi atmayacağım. Kendileri atsınlar. Tavukta karabibersiz olmaz. Çorbamıza da atalım. Tuzunu da atalım. Biraz da suyunu koydum mu? Ee, üzerine e, sos yap, e, şey yapsam mı diye düşünüyorum ama yapmayacağım sanırım. E, diyemedim. Arkadaş, arkadaşlar suyunu koydum. Suyunun rengi gerçekten şimdiden çok güzel gözüküyor. Bu havuçları biraz kavurduğum için havuç rengini veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı böyle güzel oluyor. Arkadaşlar pilavımızın altını kıstık. Yemeğimizin altını kıstık. Ağzını kapattık. Masalarımızı hazırlamaya geçtik. Birlikte hazırlayalım. Ee, şöyle çatalları, bıçakları. Tabii bir elimle telefonu tuttuğum için biraz zor oluyor, böyle bu şekilde yavaş oluyor.
Masaları da hazırlamış olduk. Sularını, bardakları burada. Ekmekler dağılacak. Arkadaşlar çorbamızı çektik. Nanesini, pul biberini attık. Yemeğimiz olmak üzere. Pilavımız demine, demini alıyor. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar varsa rica ediyorum. Biraz aboneye ihtiyacım var. Hepinize teşekkür ederim. Mutlu haftalar dilerim.